Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A beş bölümüyle karşınızdayım. Solomon görevine gireceğiz sizlerle beraber. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Önceki bölüm otuz dakikalık bir bölümdü ve iki tane görev yapmıştık. Bu bölümde öyle olmayacak, bir görev yapacağım. O da Solomon'a ait olacak. Bakalım bizden ne isteyecek, ne gibi bir şey yapmamızı isteyecek, göreceğiz. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bunlar diğer arkadaşlara önerilmekte işimize yarayacak, faydalı olacak. Bilginiz olsun. Sadece kısa bir sürenizi ayırıp kanala abone oluyorsunuz, videomuza like atıyorsunuz. Arkanızı yaslanıp videoyu rahatça izleyebiliyorsunuz. Unutmayın lütfen bunları. Şimdiden teşekkürler. Solomon, ne istiyorsun? Ne haber lan? Baya uzaklarda. Bu şey değil miydi? Bu araç çaldığımız eleman değil mi? Yok. Bu o değil. Peki. Film stüdyosundaki eleman değil mi? Aynen. Bakalım bizden ne isteyecek? Orada bir şey oluyor. Ne oluyor lan orada?
Set some fat fucking old jackass on me, please!
Ne yapıyorsunuz lan yaşlı adama?
Big man! We had a deal!
Yok artık lan, gücünüz ona mı yetiyor?
We had paperwork!
Anlaşma yapmıştık, belge imzalamıştık lan, sakin olun.
Hey! Fuck off, Johnny!
Hey, you're a couple real badasses! Put a
Adam mı sanıyorsunuz lan kendinizi?
Beat down on an old man! Yeah, we don't take that! We have a deal with them!
Bu yaşlı adamla mı gücünüz yetiyor? Bir anlaşmamız var onunla.
Just about.
Please, get those millennial ass wipes.
Haklayacağım, tamamdır, haklayacağım.
You fuck what? Where are you going, tough guys?
Nereye gidiyorsunuz lan? Haddinizi bileceksiniz. Siz kimsiniz ya? Yaşlı insanlara elinizi nasıl kaldırabiliyorsunuz acaba? Yani gel benimle savaş, gel benimle dövüş. Yemiyor değil mi? Yemiyor. Büyük ihtimal yemiyor.
Hey!
Kaçabileceğini sanıyorsun ama kaçamayacaksınız. Oyuncu herhalde bu elemanlar. Bir anlaşmazlık çıkmış ama bunu kavgayla dövüşle yapamazsınız. Anlaşma anlaşmadır. Yani şartlara uyarlar belki.
Pull over, man!
Sakin olmayacağım. Oo silah. Hayırdır o silah, hayırdır?
That's on you, dickwad.
Kendin kaşındın lan. Kendin kaşındın.
How you like me now?
Şimdi nasıl ha? Bölgeden ayrıl. Bu kadar basitse. Yaşlılara dalmayın oğlum. Gücünüz bize yetiyorsa gelin. Bize dalın. Solomon'cum, hallettim onları.
I'm only a paraplegic, but you can't feel anything.
Hallettim onları. İcabına baktım.
Ah, uh, you're throwing me softballs.
İtiraz mı ediyorsun?
Rum run.
İçi kaşıkçısı filminden mi?
But uh, speaking of accidents, those guys had one.
Eyvallah.
Oh, if only we'd met twenty years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess.
Bu senin elemanlar. Öteki tarafı boyladı dostum.
Yeah, you and me both, brother.
Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now?
Şu an mı?
I got something I'd like to show you.
Pekala, gelelim dostum. Gelelim Solomon'cum, gelelim.
Yeah, of course. I'll be right over.
Yanına geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Bunların icabına baktık, sana bir yardım dağıtmak isterim açıkçası.
Kısa bir görev oldu ha. Sandığımdan kısa sürdü. Haddinizi bileceksiniz oğlum. Haddinizi bileceksiniz. Yani kendinizi bir şey sanmayın. Bu kadar da ünlü olamadınız henüz. Solomon'a saldırmak ne oğlum? Onu dövmek ne? Hayırdır siz? Kendinizi ne sanıyorsunuz? Geldim dostum. Arabayı da buraya bırakıyorum. Umarım ceza yemem. Solomon'cum geldim. Bakalım ne göstereceğim, merak ettim. Göster bakalım ne göstereceksin? Göstermek istediğin şey neymiş? Geldim adamım.
Come in.
Geldim.
Come in! Thank
Adamım be, önemli değil, her zaman, her zaman be.
Uh, turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
Ha ne dersin? Biçilmiş kaftan olabilir miyim?
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say.
Sanatsal eğitim almamış, üzerine söyleyecek bir şey olmayan süper bir oyuncusun.
I would say you're overqualified.
Eyvallah. Bu iş için çok kafiyelisin.
Anyway, shut up and take a look at that.
Ben konuşmuyorum, sen konuşuyorsun. Neymiş o? Michael DeSanta, yap- yardımcı yönetmen mi?
Oh. Oh.
Yok artık.
Fucking A.
On numara.
Feels good, doesn't it?
İyi hissettiriyor değil mi?
Feels like I've finally done something with my life.
Sonunda hayatta bir şey başarmışım gibi hissettiriyor.
Actually done something.
Gerçekten bir şeyi başarmışım gibi.
A movie.
Bir film.
Welcome to show business.
Şov dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk be adamım.
Nothing but make-believe will ever feel quite real again.
Aynen. Eyvallah adamsın sen be.
All right, Michael, come on.
Michael.
Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Bir şey daha mı göstereceğim? Neymiş o? Fikir mi? Benim fikirlerime başvuruyorsan iyi bir şeydir.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life.
Vay, Amanda'yı aradık.
I'm making a movie. <laughs> A real one.
Film çekiyorum gerçek olandan.
Call me.
Ara beni. Ara beni lütfen. Yani artık barışalım, gel ya. Gel artık barışalım ne olur. Rocco'nun destanı. Çok kısa sürdü. Hemen bir görevi daha gidebiliriz herhalde. Çok kısa sürdü. E gelecek mi acaba? Yani bizim sözümüzü dinleyip gelecek mi? Bilmiyoruz ki. Şöyle hemen bir Trevor'a geçeceğim. O ana görevi sonra oynamak istiyorum aslında. Sonraki bölüme saklamak istiyorum. Bakalım Trevor ne alemde, kafayı bulmuş. Bir vaziyette buluyoruz. Lan ne kırıyorsun? Git çöpe at oğlum. Gidip niye kırıyorsun acaba? Burada yan görevimiz var, evet. Gidelim bir bakalım, onu yapalım. Ayaşlıkta bir numarası adamı sen Trevor. Aa, şuradan geri dön. Arabayı düzgün kontrol edebileceğiz değil mi? Oraya buraya çarpmadan ya da birilerini ezmeden ha? Birilerini korkutmasak mı? Peşimize Hatchuk'tan polisleri takmasak mı Trevor'cığım? Ha ne dersin? Oğlum ne oluyor? Ben oraya doğru gitmiyorum ki. Hala kafamız on numara. Yani şu an ben yapmıyorum. Bunu ben yapmıyorum ya. Gerçekten bunu ben yapmıyorum. Trevor Ayas olduğu için, yani kafayı bulduğu için oğlum bak. Direksiyon hakimiyetini kaybediyorum. Yani bu olay gerçekçi de biraz da sinir bozucu. Harbiden. Ne gelme o? Bu yaşlı moronlar mı? Galiba. Ya oğlum benden gene ne istiyorsunuz? Gene kimi kaçıracağız acaba ha? Gene ne kaçıracağız? Hangi ünlü şerefsizin şeyine bakacağız acaba? Beni ilgilendirmeyen bu kirli çamaşırlarına bakacağız. Ya da onları toplayacağız. Ha, ne yapacağız? Ya birini mi kaçıracağız? Ya da onlarla alakalı çok önemli olmayan ama onlar için, Nigel ve onun yanındaki eleman için, yani bu moronlar için, kaçık moronlar için çok önemli olan eşyalara mı gideceğiz? Ne yapacağız acaba? Merak ediyorum. Bakalım göreceğiz şimdi. Bizden ne istiyorlar ha? Geldim. Şurada arabayı bırakıyorum. Umarım önemlidir. Umarım önemlidir. Yani isteyeceği şey önemli olsun lütfen. Gereksiz bir şey olmasın. Gereksiz şeylere o kadar zaman ayıramayacağım ben.
All fingers and thumbs.
Ha burada. Ne yapıyorsunuz yine?
Oh, he's making such a fuss, these men.
Adam ortalığı habereye veriyor. Ünlüler. Lanet olsun ünlüler.
Oh, they're not like you or me.
Onlar senin benim gibi değillerdir.
Ah!
Aynen öyle.
Apart from you, Jock.
Jock mu? Biz Trevor'ız lan. Jock da kim?
<gasps> Would you go and get him one of his favorite pizzas?
Pizza mı?
No.
Well, then I don't know what to do with him.
Hayır.
I mean, he hasn't eaten for a few days.
Kimle?
You've kidnapped a major movie star, okay?
Aç mı tutuyorsunuz lan? Film yıldızını kaçırdınız.
Now, you can either leave him somewhere and hope he's been sufficiently scared shitless to stay quiet, or you can send him on the kind of trip he won't come back from.
Şimdi onu... Aynen. Onu korkutabilirsiniz. O da olabilir. Yolculuğa da çıkartabilirsiniz. Dönmeyeceği bir yolculuğa.
Oh, dear, oh, dear, what a palaver this is.
Decisions, decisions.
Kararlar kararlar.
If you could just handle this, Jock.
Bunlar gerçekten kaçık.
Mm.
İlgilenmek mi? Hay lanet olsun. Tamam.
Al is in the boot of the car.
Nigel'in arabasına bin. Nigel'in arabasına bin.
You'd be doing us such a favor.
Niye? Niye?
I'm really not one for goodbye.
Acaba biz bunu niye yapmak zorunda kalıyoruz? Siz gelmiyor musunuz? Tren raylarını git. Gerçekten mi? Adam bagajda mı? Nerede adamımız? Yapma be oğlum. Öldüreceğiz mi gerçekten? Oğlum adamın ne suçu var? Ünlü olmak dışında ne bir ne suçu olabilir? Tamam. Ünlüler zenginlerdir. Bizim yaşadığımız sefil hayatı da yaşamıyorlardır. Duyuyorum. Duyuyorum adamım. Ben de ben Trevor, sen de kimsin?
I'm the man getting you from A to B. Uh, A being the trunk of his car and B being a horrific scenario of my choosing.
Güzel bir yolculuğa gidiyorsun sen de. Para mı? Paranın beni durdurabileceğini mi sandın?
Good to know, Al, good to know. I'll be sure to grab that after we're done.
Aynen öyle. Parayı cebime indireceğim.
I thought you were a big, tough action movie guy.
Tabii canım. Bırakayım sonra da beni Al Di Napoli'yi öldürmek için hedefe doğru devam et. Ya da onu serbest bırakmak için arabayı durdur ve dışarı çık. Yani düşüneceğim. Düşüneceğim. Bunu yapmalı mıyız? Ne istersen yaparım.
Ah, see, you can act.
İkna et beni. Rol yapabiliyorsun.
Don't listen to all those movie critics.
O film eleştirmenlerini dinlemezsen aynen öyle.
Just me and you, honey bun.
Sadece ikimiz varız adamım.
Did you have fun with those two? They're harmless, aren't they?
O ikisiyle iyi vakit geçirdin mi? Zararsız falan değiller.
Emin misin? Bence zararlılar.
Ah, you lucky boy! Older women are to be cherished, like a fine cheese. Sometimes the rind is the best bit.
Hadi oradan Trevor ya, o kadar da iyi değillerdir yani.
What about art? I, I got shitloads of art.
Yani araba istemiyorum, onu da istemiyorum.
I've got no you would have that. Fuck!
You barely know me, Al, and you're already judging my cultural standing.
Beni ikna etmeye çalış adamım.
I find that very offensive.
Beni ikna etmeye çalış. Belki ben insafa geleceğim. Belki sana acıyacağım adamım ha. Yani tren raylarına varmadan bir şansım var. Yani ben vicdanlı biriyim. Trevor gibi değilim.
Something you
İstediğim bir şey olmalı.
Other than a cheeseburger, a cold beer, and you shutting the hell up, I'm all good.
Evet, beni ikna etmen. Verecek mi bize bunları? Cheeseburger falan vereceksin mi?
They're not paying me anything.
Bana bir şey ödemiyorlar. Aynen öyle, bir şey ödemiyorlar.
Why are you doing this?
Bilmiyorum.
Oh, one, I'm a bad person.
Birincisi kötü bir adamım. İkincisi gönül ferman dinlemez sözüne inanırım.
Two, I understand that love takes many forms.
Aynen.
And three, most importantly, you've seen all our faces.
Ve üçüncüsü, en önemlisi, hepimizin yüzünü gördün.
I've made the mistake of not tying up loose ends once before.
Daha önce de yarım kalmış işlerin peşinden gitmeme gafletinde bulunmuştum.
So,
Kimseye anlatmam.
We both know you'll go straight to the police.
Doğruca polise gideceğini ikimiz de biliyoruz.
I won't.
Gitmem, yemin bile olsun. Hemen şimdi sana on bin dolar verebilirim.
I could give you ten thousand dollars right now.
Pekala lan. Tamam lan. Tamam, ben durdum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni serbest bırakıyorum ama bu şeyleri yapmayın hocam. Bak böyle halden anlamamazlık yapmayın. Ünlüsündür ama bu paraları iyi yerlere harcayın, tamam mı adamım? Yani bizden de fakir insanlara da birazcık yardım edebilirsin adamım, tamam mı?
Hmm, I've decided to accept your kind offer on the understanding that you keep your mouth shut.
Ben seni serbest bırakıyorum. Ama sakın beni polise ihbar etme. Sakın buradan koşarak polise gitme. Yoksa seni bulurum.
Unless, of course, you want to be returned to uh, Sir Fruitcake and Lady Fruit Loose back there.
Aynen, onlara geri dönmek istiyorsan bilemem. Onlar seni bulmaya çalışacaklar yine de.
No, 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 I, I promise to. Here, here, take it all. Just, just let me go.
Tamam, bıraktım ben seni, eyvallah. Hadi bakalım kaç.
Hey, keep making terrible movies, Al.
Berbat filmleri yapmaya devam et yani. Hadi bakalım. Hayatını bağışladık lan. Koş koş, bir şey yapmayacağım, koş. Son numara. Öldürmedim. Yani ben vicdanlı biriyim yani. Ben öyle herkesi öldürebilecek bir kapasitede biri değilim yani. Karaktersiz değilim. Biraz vicdanlı bir insanım. O yüzden seni saldım. Başkaları sanmıyordur belki ama yapacak bir şey yok. O yaşlı numara onların dediğini yapmayacaktım zaten. Sadece birazcık beni ikna etmesini istedim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bu bölümde yan görevler yaptık da denebilir aslında. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.